Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden merhaba. Bugün size yeni taşındığımız evin olduğu yerleri, yani evin bölgesini de tanıtacağım. Gezdireceğim, göstereceğim. İlk önce yeni eve nasıl taşındık onu anlatacağım. Yeni eve bizim depremde evimiz yıkılmadı. Sonradan ağır hasar verip yıktılar. Bu yüzden biz bir yıl, 2 yıl boyunca konteynerde kaldık. Zaten evde kalmaya korkuyorduk depremden dolayı. İşte bu depremde evimiz yıkıldı diye bize yeni evler yaptılar. TOKİ evleri. TOKİ evleri, bakın bu evler yaptılar. Biz buraya taşındık. Ben de çoktandır uzun video atmıyorum zaten. Hem dedim ki bu yeni taşındığımız evi göstereyim. Bence iyi fikir. Neyse, gezmeye başlayalım. İlk başta böyle gördüğünüz gibi burada bir tane kanal var. Yazın burayı dolduruyorlar. Hani suyu devlet bırakıyor, şey yapıyor. Nasıl desem, tütünleri yapıyorlar. Köyde yaşayan insanlar tütün yapıyorlar. Geçimini tütünle sağlıyorlar. Tütün yaptıkları için şey oluyor. Su olmuyor. Devlet de su getiriyor. Normalde sulamıyorlardı uzun zamandır. Devlet yeni su getirdi. Gördüğünüz gibi güzel. Şimdi buradan bir çıkalım. Size şu aşağıyı da göstereceğim. Aşağısı da gerçekten güzel. Yani bir talihsizlik olsa çıktık. Zor bela da olsa çıktık. Aşağısı gerçekten güzel. Böyle 2-3 gün boyunca full yağmur yağdığı için her yerden göl olmaya başladı. Bakın şurada da yakınlaşır mı bilmiyorum ama bakın orada da su gidiyor. Burada da bakın şuralarda su geçiyor. Bizim evimiz de şu tavukların olduğu yer. Gerçekten güzel, evimizin yeri güzel. Burada bir şey olduğu için sıkıntı değil. Güzel yani bölgesi de bize göre. Yani güzel burası. Eğer ki bir yere taşınmak tavsiyesi vermemi istiyorsanız TOKİ evlerine taşının. Şahsen köy evleri. Köy evleri güzel bence. Gerçekten de güzel yani. Oturan olarak söylüyorum. Kanalın içi yağmur suları görüyor musunuz ne kadar koymuş arkadaşlar. Bizim burada pek dışarı çıkamıyoruz artık akşamları. Bir tane çoban var.
O çobanın iki tane köpeği var. İkisi de gerçekten büyük. Çok büyük hatta. O yüzden o köpeklerden korktuğumuz için pek akşamları çıkmıyoruz. Bu arada her yerde kar yağdı. Adıyaman'da da kar yağdı. Kar yağdığı zaman burada da yağmıştı. Biz arkadaşlarımızla şey yapıyorduk. Kazağımız yoktu diye, pardon, <laughs> kazağımız yoktu diye poşetle buradan kayıyorduk arkadaşlar. Çok eğlenceliydi gerçekten. Dilerim ki siz de yaşarsınız böyle bir eğlence. Çok güzeldi. Burası da böyle eskiden tarla olduğu için burası. O yüzden burası tarlanın altları. Yani tam buraya eskiden yukarısı tarla evlerinin olduğu yer. Burası da tarla değil yani dağ gibi bir yer galiba bildiğim üzere. Gördüğünüz gibi böyle daha gidiyor. Oraya ev yapmışlar. Görüyorsunuz. Çok güzel. Bizim şu karşı tarafta da, bu gösterdiğim yer karşı tarafta da şey vardı. Bademler vardı. Sahibi gelip çekti bu bademleri. Galiba yerine tütün falan dikebilirler. Bilmiyorum. Oradan da kanal geçiyor. Aşağıdan suyu çekmek de kolay olabilir. Şimdi biz o tavukların oraya gidelim, size tavukları da gösterelim. O zaman geçelim. Geldik arkadaşlar tavukların yerine. Gördüğünüz gibi tavuklarda da eski bizim o videolarda görebilirsiniz. Eski horozumuz öldü. O siyahı tansiyon mu vurdu artık bilmiyorum. Başı döndü. O kör oldu. Böyle gördüğünüz gibi yeni şey yaptık. Bayağı bir 2-3 hafta 2-3 ay boyunca horozsuz kaldık. Sonra benim bir tane Mehmet abim var. Onlar Adıyaman'a taşınınca biz dedik horozunuzu bize verebilir misiniz? Bize verdiler gördüğünüz gibi bu horozu. Gerçekten güzel. Kümesin içi bu kadar pis olması normal. Çünkü yağmur yağdı. Yağmur yağdığı zaman aslında birkaç hafta tavukları bırakmamıştık. Bırakmadık ama gene de içerisi hep pis oldu. Gördüğünüz gibi bakın burada da bir tane var. Bizi gördü direkt kaçtı. Burada da bir tavuğumuz var. İçi de çok pis gerçekten. Biz burayı kapatmıştık. Çok pis yani çok şey oldu. Çok kötü bir fırtına çıktı. Burası koptu. Bakın zaten bunlar da sağlam değil. Babam şey getirdi. Saç getirdi. Saçla kaplayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten güzel horozlar var. Güzel tavuklarımız da var. Bakın burada paçalı var. Geylani var. Bu etlikler var. Bakın bu da pek gözükmüyor ama telden dolayı. Etlikler var. Burada gördüğünüz gibi bir geylani daha var. Şuranın içinde de var. Bakın arkadaşlar şunlar var ya. Burada Etlikler. Gördüğünüz gibi güzeller gerçekten. Burada bir yemliğimiz var. Bakalım yemin içi. Yemliğin içi dolu mu? Dolu değilse gidelim. Dolduralım. Bakalım. Birazcık var, bu yeter onlara. Dışarıda da var baya. Arkadaşlar bu lavabo ne diye sorarsanız biz ilk geldiğimiz zaman yumurta yapacak yer yoklardı. Bizde yer yoktu, pardon. Yer yoktu. Biz de yumurta yapsınlar diye bunu koyduk. Sonra tavuklar içine düşüyor. İçinde kalıyordu. Kapak üstlerine düşüyordu. Orada nefessiz kalıyorlardı. Biz de o yüzden kapağını kopardık. Bence iyi bir fikir. Burada bir kafesimiz var. Bunu kendimiz yaptık. Bunu geldiğimiz zaman getirdik. Bunu da babam getirdi bakın. Bu kümesi de babam getirdi. Bu kümes de güzel bir kümes gerçekten. Bakın arkadaşlar, tavuklarımız içeride. Yemlik çubukları burada. Yemlikleri orada da yem pek vermiyoruz. Dışarı çıktıkları zaman suları var bakın. Suları da var. Yemleri de orada bıraktığımız için yem pek vermiyoruz gördüğünüz gibi. Bakın burada da bir mavi yumurtacı bir horoz. Bu horoz tavukların üstüne yani işte şey yaptığı zaman bu tavuğun çıkan civcivi mavi yumurtacı oluyor. Yani mavi yumurtluyor. Burada da bizim komşumuzun şeyi var. Diktiği incirler var bakın burada. Bunlar incirin bakın patlamak üzereler hemen hemen. Bakın arkadaşlar. Bununki kurumuş ama bununki de kurumuş. Gördüğünüz gibi burası biraz pis olabilir ama pis kokmuyor. Gerçekten pis kokmuyor. Yani pek rahatsız etmiyor. Burası gerçekten çok güzel bir alan arkadaşlar. Bu kadardı. Bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoyla görüşürüz.